Hi people, ne haber, ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Bir YouTube videosuyla daha karşınızdayım. Bugün çok farklı bir içerikle buradayım. Evet, dublajlı bir şekilde lanet olası oyunu becereceğiz bebeğim. Musa, ha pardon, Nusa haritasındayız. Umarım bir silahın üstüne otururum. Ha tanrım, boş araziye düştük. Şuraya bak. <laughs> Ha, gelenler var. Avradına beş dolara duş aldım. Radadadadada. <laughs> Onu becerdim bebeğim. He, radadadadada. Bunu da becerdim. Ha, var mı arttıran? Ha?
Beni bayıltarak hayatının yanlışını yaptın. Seni ilkokul teacher'ıma söyleyeceğim.
Ulan avradının kokulu silgisini çaldım. Ben bayıltmadım. Silakım bayılttı. <laughs> Ah lanet olsun. Mermim kalmadı. Şuraya bak. dokuz milimetre, pardon dokuz milim. Ha, yakınımda adam var. Yakınımda adam var. Onu becermeliyim. Allah'ım ne olur bir bot gönder. Çünkü canım az ve beni büyük annemin yanına yollayabilir. Ha, hadi çık karşıma kovboy. Aha gördüm seni. Şimdi seni laciverte boyayacağım. Da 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 da. Tanrım kolum yok. Oradan bir kol siparişi. Piu piu piu. <laughs> Bunu da büyük annesinin yanına yolladık. Evet, üç kilimiz var şu anda. Yaralarımı sar ölmenim. Kitimi becereyim. Ha, ne oluyor lan, yakınlarda yine bir ses var. Canınız cehenneme, bir bitmediniz A Q. Galiba bu çatıda. Evet, adi bir çatı pusucusu. Çatıların ve çatıda pusu... Konuşamadım. Çatıların ve çatıda pusanların... Oğlum ne diyeceğimi unuttum lan. <laughs> Ha şimdi hatırladım. Çatıların ve çatıda pusanların topu tavanın üstüne dik bir şekilde otursun. <laughs> Ha o da ne lan öyle?
Annen.
Ulan avradının Ferrari'sine tüp taktım. Nasıl araba kullanmak lan o? Ha adam önümde uçtu. <laughs> Galiba buraya bir yere geldi o A T V T V motorlu. Ha, gördüm onu. Evet onu gördüm bebeğim. Şimdi seni becereceğim. Önce şunu becerelim. Ha? Hadi göster o minik gaganı bebeğim. Ha piu piu. Ha lanet olsun, bu işe yaramadı. Ha tanrım, tepede biri var galiba. Yatarak sprite atacağım. Ha şılak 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 şılak. <laughs> Onu becerdim.
Ula düşüyorum po.
Avradına meyveli lahmacun yedirdim. Atlayarak kurtulacağını sandı. Evet öldü. Onu, onu becerdim bebeğim. Şurada bir yerde adam var. Evet ben bunu öldürürken siz de bana abone olup lanet videoyu beğenip yorum yapar mısınız? Ha gördüm seni ahbap. <laughs> Hacı Bekir lokumunu çekeceğim ve onu becereceğim ahbap. <laughs> Umarım kaçmaz. Ha lanet olsun, kapıyı açtı. Ha canın cehenneme, bomba boşa gitti adi herif. Gel buraya. Aa tanrım kaçmış, evet bir sonraki binaya geçmiş olmalı. Benden kurtulabileceğini mi sandın? Lanet olası adi herif. Hadi göster o minik kakanı. Da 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 da. <laughs> Canını azalttım, şimdi rush zamanı. Ha piu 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 piu. <laughs> İşte onu becerdim ahbap. Hadi şu loot'unu alalım. Unutmayın, beleş loot baldan tatlıdır. Allah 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 Allah. Ha ta ta tanrım önümden biri geçiyor. Hadi şunu da becerelim ha. Lanet olası bu aşağı düşen arkadaş. Piu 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 piu. <laughs> Evet direkt becerdik onu ve ve kilimizi şu anda altı yaptık.
Hey, neden lanet olası videoyu beğenip kanalıma abone olmuyorsun? E şey, şey bir de bir isteğim daha var, yorum yapar mısın? <laughs> Şey, size de şey oluyor mu? Böyle adam ararken canınız sıkılıyor mu sizin de şu an? Çünkü benim canım gerçekten sıkıldı. Nerede lan bu adi herifler? Yakınlarda adam sesi alıyorum ha? Lanet olası şuraya bak, sıktığı yön burada. Onu becereceğim, evet. Buralarda bir yerde olmalı. Ha gördüm. Da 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 da. <laughs> Onu becerdim. Frendi nerede acaba? Sizi lobiye yollayacağım bebeğim. Ha piu piu piu. Ha, lanet olsun, elimden kaçtı. Evet, şimdi raşa çıkma zamanı. Sizi büyük annenizin yanına minik fingerlarını öptürmeye yollayacağım. Şılaks şılaks. <laughs> Evet, ikisini de becerdim ve kilim şu anda sekiz. Aşağıda bir drop var, acaba onu alsam önce güzelce lootlanalım. Al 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 al. Ha, diğerinin loot'u nerede? Bunu da vakumlayalım. <laughs> Son bir kişi kaldı. Nerede acaba? Tanrım, burada bir yerde sesini aldım. Aa, lanet olsun. <laughs> Seni gördüm bebeğim. Evet, onu tavalayacağım. Sizin için onu tavalayacağım. Al bakalım Ciu. İşler planladığım gibi. Ha tanrım, planladığım gibi gitmiş olmayabilir. Şimdi bombayla öldürmeye çalışacağım. Al bakalım şu Hacı Bekir lokumunu adi bot. Ciu. Şlaks. <laughs> Aa, ne kadar güzel A T V T V motor, acaba çalışıyor mu? Hmm, hmm, çalışıyormuş. <laughs> Arkadaşlar, heykelinizi diksem taş, aşkınıza beton yetmez. <laughs> Her neyse, hadi gidelim bebeğim. Diğer oyunla karşınızdayım. Size mükemmel bir bilgi vereceğim. Eğer bir bölgeye atladıysanız bulmanız gereken ilk şey silahtır. Bakın şimdi bok taklidi, ha pardon bot taklidi yapacağım. Piu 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 piu. Bunu yemeyen düşman tanımam. <laughs>
Ee, o bot nerede? Onu ben vuracağım. Canınız cehenneme, onu ben öldüreceğim.
Buradayım minik farem. Piu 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 piu. <laughs> Evet, bakın nasıl da tuzağıma düştü. Onu becerdim. Yukarıda bir bot var. Evet. Yukarıda gerçek bir bot var. Onu da öldürelim. Gel buraya bebeğim. Radadadadada. Ha tanrım, bot değilmiş, gerçek çıktı. <laughs> Bu kili alacağım ve haneme yazacağım. Ha tanrım, onu bitirdim. Allah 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 Allah. <laughs> Bu bölgede adam var, seslerini duydum. Ha gördüm seni bebeğim. Piu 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 piu. <laughs> Evet, bunu becerdim. Muhtemelen kankası buralardadır. Ha lanet olsun, kilimi de çektim. Neredesin bebeğim? Kankası nerede lan bunun? Lanet, ha kim sıkıyor lan bana? Kaç kaç. Aa tanrım. Elimize verdiler oy. Elimize verdiler oy.
Of of. Lanet olası videonun sonuna geldik bebeğim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lanet olası yorumlara "O videoyu beğendik bebeğim, ne kadar güzel olmuş aşkım" falan yazabilirsiniz. <laughs> Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenin, takip edin, abone olun, video yorum yap, bir şeyler yapın işte. Görüşürüz, bay bay.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible.